Bu örneğimizi yapabilmek için öncelikle hareket görmemiş bir tane cari açalım. Mouse'un sağ tuşuna bastım cari kartlardayken. Yeni ekle dedim. Firma unvanını yazdım. Tekno PC. Kaydet dedim. Faturalara geldim. Mouse'un sağ tuşuna bastım. Yeni satış faturası dedim. Hangi cariye işlem yapacaksam hesap kodundan onu seçtim. Carimi seçtim. Kodu kısmından satacağım ürünü seçtim. Miktarını girdim. Birim fiyatını girdim. Bir alt satıra indim. Satır türüne geldim. Üstüne çift tıkladım. Yandaki tırnaktan iskontoyu seçtim. Yüzdesine girdim. Bir alt satıra indim. Tekrar iskontoyu seçtim. Bir alt satıra indim. Satır türünden tekrar iskontoyu seçtim. Bir alt satıra daha indim. Tekrar iskontoyu seçtim. Faturadaki dip iskonto bu şekilde sınırsız olarak gerçekleştirilir. Faturada dip iskonto bu şekilde sınırsız olarak gerçekleştirilebilir. Toplamları aşağıda görüyorum. Kaydet dedim. Faturayı müşterinin carisine işledi. Altta hareketini görüyorsunuz. Faturaya ulaşmak istiyorsanız hareketin üstüne çift tıklıyorsunuz. Fatura ekrana geliyor.